Sessizlik neden kulak çınlatır? Hiç dikkat ettin mi? Tam her şey sessizleştiğinde kulaklarında ince bir ses başlar. Sanki bir şey çalıyor gibidir ama ortada ses yoktur. Peki sessizlik neden kulak çınlatır? Kulaklarımız sürekli ses almaya alışkındır. Çevredeki sesler azalınca beyin boşlukta kalır ve bu boşluğu kendi ürettiği seslerle doldurur. Yani duyduğun şey dışarıdan değil, içeriden gelir. Beyin sessizliği sevmez. Çünkü sessizlik tehlike anlamına gelebilir. Bu yüzden en ufak sinyalleri bile abartarak algılar. Sinir hücrelerinden gelen küçük elektriksel sinyaller kulak çınlaması gibi duyulabilir. Çınlama dediğimiz şeyin bilimsel adı tinnitus. Çoğu zaman zararsızdır. Stres, yorgunluk, kafein, uzun süre gürültüye maruz kalmak tetikleyebilir. Yani sessizlikte ortaya çıkması tesadüf değil. Ama bazı durumlarda dikkat etmek gerekir. Eğer çınlama uzun süre geçmiyorsa, tek kulaktaysa, baş dönmesi eşlik ediyorsa bir uzmana görünmek gerekir. Çünkü nadiren de olsa başka sorunların habercisi olabilir. Gece her şey sessizleşir. Beynin dikkati dağılmaz. Ve normalde bastırılan o küçük sesler öne çıkar. Bu yüzden kulak çınlaması en çok geceleri fark edilir. Yani sessizlikte duyduğun ses hayal değil, beyninin sessizliğe verdiği doğal bir tepkidir. Eğer bu mini bilgi hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma, abone ol ve takipte kal.